Evet, infertilite, böyle çocuk sahibi olamayanlar, maşallah bunlar da iyi kaynıyorlar.
Kaynadı hocam. Hızlı bir şekilde çünkü biraz
Şimdi burada yapılacak olan şey, yani bu soğan kürü endometrioziste, miyomda, hele hele polikistik overde muhteşem etkilidir.
teferruatlı.
Evet, bunu ince kahve, bildiğimiz yemeklik soğandır bu. İnce kahverengi kabuğunu soyuyorsunuz ve dörde bölüp en fazla 1,5 bardak su, yani işte 150-200 mililitre suyun içerisine, kaynayan suyun içerisine atacaksınız. Evet. Ve 5 dakika bu kaynayacak. Ağzını da kapatırsanız iyi olur böyle bir kapla. Biz burada gösterme anlamında. Hatta soğan biraz küçük gibi geldi bana ama sorun değil. Biraz orta boy, yani bu orta boyun altındaki bir soğan büyüklük olarak.
Altında.
Evet. Şimdi burada 5 dakika bu kaynıyor. Diğer tarafta testere dişli aslan pençesi.
Aslan pençesi hocam.
İçinde mesela alırken lütfen tekrar hatırlatıyorum, aktardan alırken bu yılki ürün olmasına dikkat edin. Bir yıl açıkta beklemiş ise tamam, ama bir yılın üstünde ise onun etkisi olmaz. Ama bu kapalı bir poşetin içinde ise, havayla temas etmiyorsa 3 yıla kadar rahatlıkla özelliğini kaybetmeden bekler.
Şu tutamı bir gösterir misin? Çok sık kullanıyoruz değerli seyircilerimiz. Bir tutamdan ne anladığımızı evet göstermiş olduk.
5-6 gram. 5-6 gram. Evet. Evet.
5-6 gram işte aşağı yukarı bu kadar bir şeyi miktarı suya.
Evet, bir su bardağı klorsuz suyumuzun içerisine atıyoruz.
O kaç dakika kaynıyor?
Kısık ateşte ağzı kapalı olarak 6 dakika kaynayacak.
Evet, hemen sararmaya başladı. Bak bunun içinde şey de var, biliyor musun? Asetil salisilik asit de var. Salisin var, ağrı kesici.
Bir şey evet çok meşhur söylediniz hocam.
Ha, söylemiş miydim onu? Evet.
Öğreniyoruz hocam sizden.
Evet.
Daha atar atmaz zaten rengi çıktı.
Şimdi sıralamasını verelim isterseniz.
Evet.
Vereyim mi? İlk adet bitiminden 3, 5, 7 veya 10 gün adet aralığına göre değişiyor. Soğan kürü 15 gün boyunca uygulanacak. Günde 2 defa sabah akşam yemeklerden önce ya da yemeklerden 2 saat sonra.
15 gün sonra.
15 günlük soğan kürü bittikten sonra testere dişli aslan pençesini bir ay boyunca günde 2 defa sabah kahvaltısından yarım saat önce, akşam yemeğinden 2 saat sonra uyguluyoruz.
Testere dişli aslan pençesi bittikten sonra tekrar 10 gün soğan kürü uyguluyoruz. Yine günde 2 defa, yine adet bitiminden sonra. Ardından da civan perçemine geçiyoruz. Civan perçeminde yine bir su bardağı klorsuz suda bir tutam, 5-6 gram.
Bunun sarı ve beyaz çiçeklisi var. İkisi de olur yani. Evet. Birazcık daha, belki bir parçacık daha. Evet. Şimdi değerli izleyicilerimize söylemekte fayda var. Bakın, grip mevsimine yaklaşıyoruz. Eğer soğan kürü kadın veya erkek uygular ise gribe yakalanmaz. En az 15 gün uygulayın. Midesinde gastriti ve ülseri olanlar soğan kürü uygulayamazlar.
Peki onları
Civan perçemini 4 dakika kaynatıyoruz.
Söylemiş o.
Bunu da yalnızca bir ay boyunca akşam yemeklerinden 2 saat sonra içiyoruz.
4 dakika. Evet, yani 3 farklı uygulamamız var. Soğan kürümüz var. Civan perçemimiz var. Bunların da yapılışları az önce hocam ekranda tarifli olarak hem de uygulama süreleri olarak da ekranda vardı.
Evet.
Bu arada değerli seyircilerimiz, programımızı tekrar izlemek isterseniz, tekrarını izlemek isterseniz pazar günü, yani yarın saat 10.30'da TRT Diyanet ekranında tekrarını programı seyredebilirsiniz. Bu kürlerin ayrıntılarını da kaçıranlar oradan tekrar not alarak uygulayabilirler.
Belki ben bu arada, bakın bu çok yeni bir bilgi, hatta geçen hafta verdik bu yüksek tansiyonla ilgili. Baktınız tansiyonunuz öyle bir yerdesiniz ki ilacınız yok, bir şey yok. Ne yapacaksınız? Tansiyon 17-18. 10 gram testere dişli aslan pençesi. Bir bardak suda 5-6 dakika kaynatın. Evelallah o tansiyon düşecek. Sakın buradan şu sonucu çıkartmasınlar. Tansiyon ilacının yerine bunu kullanayım. Ama testere dişli aslan pençesini uyguladıkları zaman ilaçlarıyla beraber uygulayabilirler ve göreceklerdir ki o tansiyon nasıl normal seviyeye inecektir. Ancak doktorlarına danışarak ilaçlarını azaltabilirler.